Şimdi çemberde uzunluğumda ne yaptım? Bir tane o zaman çemberi çizdim. Şimdi bu çembere iki tane kiriş çizdim. Yani şuradan bu zaman kirişim, şuradan bir tane zaman kiriş çizdim. Bu benim A B kirişim olsun. Bu da C D kirişim olsun. Şurada o zaman merkezim olsun. Şimdi buradan e, benim eğer burada A B kirişinin uzunluğu e, C D kirişinin uzunluğuna eşit ise ne olur? Bu zaman kirişin uzunlukları birbirine eşitse bunlar o zaman merkezden bu zaman kirişler ne oluyordu? Eşit uzunluklu oluyordu. Yani hı, uzunlukları eşit oluyordu. Yani şu o zaman şuraya o zaman H bir diyelim. Şuraya o zaman H iki dersem. Yani benim buradan işte O H birim ne oluyordu? O H ikiye eşit olur. Şimdi benim eğer burada e, A B kirişim, yani A B kirişim eğer e, C D kirişinden büyükse ne olur? Şimdi burada zaman kiriş merkez o zaman yaklaştıkça büyür mü küçülür mü? Büyür. Yani kiriş o zaman merkez o zaman yaklaştığı zaman büyürse, o halde bu o zaman büyüdüğüne göre ne yapmış? Merkeze yaklaşmış. Yani şu o zaman uzunluğum ne yapmış o zaman? Küçülmüş oldu. Buradan da o zaman benim O H iki uzunluğum ne olur? O H bir uzunluğundan büyük olur. Veya bunun tam tersi e, benim A B kirişim C D kirişinden o zaman küçükse bu defa o zaman ne olur? E, O H iki küçüktür O H bir olur. Şimdi ne yaptım? Bir tane çember daha çizdim. Yine bu çembere bir tane kiriş çizdik. Yine bu A B kirişim olsun. Bir tane merkezim O olsun. Bu zaman merkezden kirişe indirdiğim dik, yani şuradan kirişe indirdiğim o zaman dik. Ne yapıyordu? Kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Yani merkezden kirişe indirdim dik. Kirişi iki eşit parçaya. Çember daha çizelim.
Şimdi bu e, çembere dışından bir tane A noktası alayım. Şurada A noktası aldık. Ve bu A noktasından çember o zaman teğetler çizdim. Şu zaman A B olsun. Şu zaman A C olsun. İşte burada zaman çembere hani dışındaki o zaman bir noktada o zaman çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani burada benim A B uzunluğumla ne olur? A C uzunluğum birbirine eşit olur. Hatta burada şunu da vereyim. Yine o zaman şuradan merkezim olsun. O diyeyim. Yine bu merkezden benim bu teğetleri o zaman çizdiğim yarıçap doğrularım bu o zaman teğet olduğu noktada yani T T diktir. Tamam. Yani merkezden T T o zaman çekilen yarıçaplarım, yani şunlarım o zaman yarıçap R yere bu yarıçaplarım birbirine dik olur. Hatta şunu da vereyim. Burada zaman dedim ki şimdi bu zaman teğetlerin o zaman kesim noktası ile yani şu yani A noktası ile ben burada e, çemberin merkezini birleştiren doğru. Şimdi şuradan bir doğrum var. Şimdi buradan baktığımda e, bu doğrunun şimdi şuradan bir tane açım var. Şimdi bu doğru üzerinden bunu zaman kollarına indirdiğim o zaman diklerim yani R yere bunlar birbirine eşit mi? Bu o zaman nerede oluyordu? Açıortayda oluyordu. Yani açıortayın yani açıortay doğrusu üzerinden açıortayın kollarına indirdiğim benim diklerim birbirine eşitti. Hatta yine buradan A B ile o zaman A C uzunlukları birbirine eşit. O halde benim bu doğrum ne olmalı? Açıortay olmalı. Yani teğetlerin kesim noktası ile merkezi birleştiren doğrum benim neymiş? Açıortay doğrum. İki tane çember çizdim. Şimdi şöyle bir çember. Bir çember de böyle çizelim. Şimdi bu o zaman çemberden şimdi ortak teğetlerim diyelim ki e, şuradan şöyle her iki çember o zaman teğet olan bir doğru. Yine buradan her iki çembere de teğet olan bir tane doğru çizdim. Yani şura A, bura o zaman B olsun. Şura o zaman C olsun. Burası o zaman D olsun. Yani burada benim A C uzunluğumla ne olur? B C uzunluğum birbirine eşit olur. Tamam. Yani şu uzunluğumla bu uzunluğum birbirine eşit. De iki tane çember çizelim. Hatta bu çemberlerin biri büyük, biri küçük olsun. Şöyle bir şey yapalım.
Buradan yine şu şekilde teğetler çizelim. Hatta yine şöyle yapayım. Buradan da şöyle çizeyim. Hatta buradan hmm, şu şekilde bir teğet çizelim. Bu olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şöyle. Şöyle. Yani şöyle. Şimdi burada hmm, şu noktaya o zaman dersem o zaman hatta bu noktaya A diyeyim. Bu noktaya o zaman B diyelim. Şu noktaya C diyelim. Bu noktaya D diyelim. Yine buradan baktığımda şimdi A noktasına göre baktım. Yani şu benim o zaman birinci çemberim olsun. Şu o zaman ikinci çemberim olsun. Şimdi burada o zaman A noktasından çizdiğim şu o zaman teğetlere göre birinci çembere göre baktım. Şimdi bu zaman birinci o zaman çemberimde benim şimdi şu teğetimle o zaman şu zaman bir teğetim var. Bu teğetlerim o zaman birbirine eşit mi? Yani ben bunu o zaman A dersem burası da o zaman ne oldu? A oldu. Yine e, diğer taraftan baktığımda yine o zaman şurada da var aynı şekilde. Yani ben buraya o zaman hatta C dersem burası da o zaman C mi oldu? Şimdi burada o zaman şöyle yapayım. Hatta burada o zaman şurası o zaman D ise burası da o zaman D. Şu uzunluğum yani şu o zaman B ise burada teğetim de o zaman ne oldu? B mi oldu? Yine buradan baktığımda ikinci çembere göre şimdi şurada o zaman teğetlerim var. Baktığımda yine benim e, şu teğet uzunluğumla ne olur? Yani ikinci çembere göre şu teğet uzunluğum yine o zaman dışındaki bir noktadan çembere çizdiğim zaman teğetlerim uzunluğu. Yani şuraya zaman ben E dersem yani burada zaman E artı C ise şuranın o zaman tamamı da ne olacak? E artı C olacak. Veya benzer şekilde bunu da yapalım. Diyelim ki A noktasından işte şunu o zaman çizdiğim o zaman bu teğet. Yine buradan o zaman çizdiğim o zaman bu teğetim birbirine eşit. Hatta hep ikiye yaptık. bire yaparsak yine B'den hmm, maviyle yapalım. İşte bu çizdiğim şu teğetle buradan o zaman çizdiğim yine bu teğet ne olur? Hep birbirine eşit olur. Burada iki tane çember çizelim.
Şimdi hatta bu çemberlerim şu şekilde birbirine değdi. Şimdi olay burada kopuyor zaten. Şimdi şuradan da şuraya o zaman birleştirdik. Şöyle olsun, tamam. Hmm. Şimdi şuradakinden bir tane nokta aldım. Şöyle o zaman bir tane o zaman D noktası aldık. Buradan şimdi buna da o zaman teğet çizdim. Yine şuradan buna da o zaman teğet çizdim. Teğet uzunluklarım birbirine eşit miydi? Tamam. Şimdi aynı şekilde bundan da yaptım. Şimdi yine o zaman e, şu zaman birinci çemberim, bu zaman ikinci çemberim olsun. O halde ikinci çembere dışındaki bir noktadan çizdiğim o zaman, yani D noktasından çizdiğim teğet uzunluklarının birbirine eşitti. Aynı işlemi birinci o zaman çembere yaparsam o halde bu o zaman teğetimle şu o zaman teğetim birbirine eşit. Şimdi şu o zaman teğet noktalarıyla o halde şu o zaman değme noktalarını, yani şunu o zaman birleştirirsem. Şimdi şuradaki o zaman burada zaman bir üçgen oldu. Şimdi bu o zaman üçgenin. Şurada o zaman üç parça o zaman birbirine eşit mi oldu? O zaman nasıl bir şey? Yani şöyle bir tane o zaman üçgenim var. Böyle bir doğru vermiş ve şu üç parça birbirine eşit olmuş. Buna ben ne diyordum? Neydi bunun ismi? Evet, muhteşem üçlü. Peki bu muhteşem üçlü o zaman nasıl oluyordu? Eğer doksan dereceden inen doğrum benim o zaman kenar ortaysa bu açım doksan. Yani doksan dereceden inen doğrum kenar ortaysa kenar ortayı doğrum bu parçaların uzunluğuna eşit oluyor. Yine ne yapalım? Bir tane çember çizelim. Şimdi bu çembere teğet doğrularıyla bir tane o zaman teğetler dörtgeni yapalım. Şöyle. Buradan şöyle bir teğet. Buradan böyle bir teğet. Bir de şuradan şöyle bir teğet yaptık. Yani burası A, burası o zaman B, şuraya o zaman C, buraya o zaman D dediğimizde oluşan o zaman bu o zaman şeklim benim o zaman ne olur? İşte bu teğet doğruları oluşturduğum için teğetler dörtgeni olur. Şimdi o zaman teğetler dörtgeninde A noktası için bakarsam, o halde bu noktam A ise burası o zaman A. E, B'den çizdiğim burası o zaman B ise burası B. C'den bakarsam burası C ise burası o zaman C. Bu uzunluğum D ise bu uzunluğum da D mi oldu mu? Şimdi burada o zaman derim ki ben e, teğetler dörtgeninde, yani teğetler dörtgeninde e, karşılıklı o zaman bu kenarlar toplamı birbirine eşittir. Yani teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarlar toplamı birbirine eşit. Yani ne demek? Şimdi şuraya o zaman toplarsam burası o zaman ne yapar? A artı D mi? E, buraya o zaman toplarsam B artı C. Yani bunların toplamı A artı B artı C artı D mi oldu? Diğer karşılıklı o zaman kenarlara bakarsam şuranın toplamı A artı B. Buranın toplamı D artı C. Yani burası da A, B, B artı C, D. Burası da A, B, C, D. Yani teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarların toplamı birbirine eşit oluyormuş. Tamam. Şimdi burada ne demiş? üç çember ikişer ikişer teğet ve merkezleri A B C üçgenin köşeleriymiş. Tamam. Çemberlerin yarıçapları sırasıyla sekiz, üç, iki ise A B C üçgeninin çevresi demiş. Buradan sırasıyla yani benim e, A merkezi için yani A çemberinin yarıçapını R A diyeyim. R A'mız neymiş? sekizmiş. Buradan R B'miz bunu ne vermiş? üç vermiş. R C'yi bunu da iki mi vermiş? Bunları yerine yazarsak o halde B'nin yarıçapı üçtü. O halde buraya üç dedik. Burası o zaman üç oldu. C'nin iki idi. Burası iki. Şurası iki mi? Şimdi benim A'nın yarıçapı sekizdi. Buradan ben B'den uzan uzatırsam burası o zaman ne oldu? üç oldu. E, A'nın yarıçapı o zaman sekiz ise üç, üç, altı. O halde şu parçaya o zaman ne kaldı? iki kaldı. Benzer şekilde o zaman C'yi uzatırsak C'nin yarıçapı iki idi. Burası iki oldu. iki, iki, dört. O halde bu parçaya ne kaldı? dört kaldı. E, çevre A B C Bu ne yapar? A B uzunluğumuz beş artı B C uzunluğumuz beş artı A C uzunluğumuz altı. Toplamı da ne yapar? on altı. O'dan benim. Şimdi A B'm benim ne? Kiriş mi? Merkezden kirişe indirdiğim o zaman şu o zaman dik. Kirişi ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Kirişin tamamı bir burada var, üç burada var, dört. ikiye böldü. ikiye iki mi? Tamam. O halde ikisi o zaman buradaysa biri burada mıdır? Buradadır. Şimdi burada o dik bu dik de yaparsam. Şimdi şu uzunluğum bir. Şu uzunluğum iki mi? Hatta burası o zaman o dik bu dik yaptık doksan. doksan derecenin karşısı iki ise hangi açının karşısı o zaman bir oluyordu? Evet, kırk, otuz. Ee, <laughs> o halde doksan otuz alfaya ne kaldı? altmış kaldı. O çemberin merkezi, yarıçapım on beşmiş. Kirişler arasındaki uzaklığı sormuş. Şimdi burada e, merkezden kirişe indirdiğim dikmem ne yapıyordu o zaman? Bunu o zaman iki eşit parçaya bölüyordu. O halde burası o zaman on iki. Şimdi yarıçapım benim on beş. O halde şunu o zaman çizersem bu uzunluğum on beş. O halde burada o zaman oluşan üçgenim bir şey on iki on beş ne yapar? dokuz, on iki, on beş. Şimdi benzer şekilde o zaman aynısını yaparsam yine merkezden ne yaptım? Kirişe indirdim o zaman dik. Kirişi iki eşit parçaya böldü. Bu o zaman dokuz. O'dan D'yi o zaman yarıçap çekersem yine bu uzunluğum o zaman on beş. dokuz bir şey on beş. Ne yapar? dokuz, on iki, on beş. O halde buradan C D M N kiriş arası uzaklığım ne yaptı? on iki artı dokuzdan eşittir yirmi bir yaptı. O merkezli çember C D kirişini ne vermiş? on kök üç. Yani şuranın zaman tamamı on kök üç. Merkezden inmiş. Merkezden o zaman kirişe indiği zaman dikme kirişi ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Burası o zaman beş kök üç. Burası beş kök üç mü? Tamam. Şimdi diğer taraftan B kirişini o zaman indirdiğim dikme ne yaptı? Kirişi iki eşit parçaya böldü. O halde altı altı mı? Buradan O A'yı birleştireyim.
Ee, bu yarıçap o zaman R midir? Tamam. Ee, şuradan çizdiğim zaman bu o zaman yarıçap mıdır? Yani bu da o zaman R'dir. İkisi buradaysa burası o zaman R eksi iki midir? O dik bu dik yaptık doksan. Şimdi burada ne yapar? altı bir şey bir şeyde. Şimdi R eksi iki var, R var. Yani iki eksik. Bu zaman nerede oluyordu o zaman? altı, sekiz, onda mı oluyordu? He, evet. O zaman burada R'ye ben on dersem R eksi iki yani burada zaman sekiz, burada zaman on, altı, sekiz, on sağlar. Ee, yarıçapı o zaman on oldu. Yine yarıçapım burada o zaman on sağ. Ee, ne yaparım? Şimdi beş kök üç var. Yani şu uzunluğun beş kök üç. on var. Ee, o halde şu açım hatta otuz ise burada on beş ise doksanın karşısı on. Bu açım o zaman altmış. altmışın karşısı beş kök üç. Yani x dediğimde o zaman ne olur? beş olur. beş yapamadım ama. Merkezden indirdiğim o zaman dik kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Şimdi buradan baktığımda yani E'den gelen o zaman doğrum. Ne yapmış? A C kirişini iki eşit parçaya bölmüş. Demek ki o zaman bu o zaman benim B E kirişim yani çap mıdır? Bu o zaman çap oldu. Tamam. O halde merkezinde o zaman bu çap üzerinde bir tane, hatta benim o zaman e, B E kirişim on olduğu için buradan yarıçapım benim beş midir? Tamam. O halde şuradan o zaman O merkezini buraya aldım. Yarıçapım o zaman beşti. Buraya o zaman ne kaldı? üç mü kaldı? Şimdi tamam. Ee, şunu o zaman uzatırsak yarıçapım o zaman beşti. O halde buradan oluşan üç, dört, beş. Burası o zaman dört. Burası o zaman dört. O halde A C'miz ne oldu? dört, dört, sekiz oldu. Şimdi C D'yi o zaman nasıl bulurum? Şimdi burada o zaman benim merkezimdi. Yani merkezden kirişe indirdim o zaman dik. Kirişi ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Yani şurası da o zaman dört hatta. Burası o zaman yani şu uzunluğum üç ise burası o zaman üç. İndirdiğim dik kirişi iki parçaya bölecekti. Yani burası o zaman üç ise bu tarafta o zaman üç oldu. O halde C D kirişim de altı oldu. Buradan toplamı da ne gelir? sekiz artı altıdan eşittir on dört gelir. Evet, O F de yarıçap. Peki bu e, paralelliği niye vermiş olabilir? Ve ben paralellik verdiyse benim aklıma ilk kim gelecekti? İzzet gelecekti. Yani şimdi o halde burası o zaman cızıksa burası o zaman cızık. Cızık cızık ikizkenar. O halde burası ne oldu? Yani C O. Burası o zaman beş oldu. Şimdi burada hmm, Şimdi şöyle. Peki benim burası o zaman dik midir? Diktir. Peki C E O A'ya dikse o zaman bu da o zaman diktir. Hatta U'dan dolayı da gelir. Burada o zaman dik. Şimdi burada ee, şu şekilde olan bir yarıçap çizersem R dedim. Şimdi bura beş. Bura on iki. beş, on iki. Evet, beş, on iki, on üç. Yani yarıçapım ne gelmiş oldu? on üç gelmiş.